Nerede bunlar?
Buradaydı.
Marked a location.
Niye yoklar şu an?
Orada mı çıktınız?
Fazla yedi altmış iki var mı?
Çıkıyorlar. Tepe abi tepe.
Tepeye mi çıkmışlar?
Yo, onlar ghost.
Yok böyle sikeyim.
Ananı s**eyim.
Gel şuraya.
Eee lan korkusuz yanıma gel, korkusuz.
Geldim abi.
Bir, bir buz at ne olmazsa.
Vurdum.
Bir tane buz at ha. Adamsın. Ha.
Sağdan araba geliyor. Bir baygın vardı, aldım onu.
Bunlar ghost ya.
Araba yukarıya gitti. Tepeye gitti araba.
Mal herifler. Ghost olur bu kadar mı olur? Birisi bizden ölmeden şuradaki buggy'i alsa, şuradan da gitse arkada bir araba bulsa.
Enemies ahead. Enemies
Ama
Gidiyorum abi.
ahead.
ölmeden dikkat et, şurada adam olabilir.
Enemies ahead.
Şurada bir tane loot var, hatta o loot'a da bakabilirsin gider ayak.
Enemies ahead.
Kolum titriyor.
Ne bu? Ne bu? Aman.
Baydım baydım. Yat aşağı amcık.
Bana sıkıyorlar.
Sana mı sıkıyorlar?
Hı hı.
Nerede?
Çok iyi vurdum ha.
C tarafında.
Nasıl vurdum? Mal oldu mal mal.
C tarafında mı? Ben şuraya yaklaştım. Buradan bakacağım, orada kimse var mı? C'de falan.
Baki neredeydi? Abi.
Mermim hiç yok.
Ha, işaretledim tamam.
Oğlum er ya da geç görüşeceğiz. Gelin şimdi çarpışalım yani. Zaten ghost diyorsunuz. Full naklen H D izliyorsunuz amına koyayım.
Yan ekranda. Full H D.
Oy oy. Var mı altta loot? Boş mu?
Sıfır sıfır. Boyun boş.
Hmm.
Aa, C'ye C'ye Toros geldi C'de.
Enemies ahead.
Aa bu, bu ne lan Barış? Bunu görebiliyor musun sen? Bu ne amına koyayım?
C'de Toros var.
Bir tane arkada bir tane araba bul. Ya da dur beni de al.
Enemies ahead.
Ben fişek de var.
Neydi bu takımın adı? Rush mı?
Rush rush. Ama bitirdiniz iki kişini.
Rush. Bir tanesi öldü değil mi onlardan? Abini
Bak
O bir
tavaladılar.
rush bak rush solda. Öldü bak salak.
Aa.
şey değil mi? Raşla raşla.
Rush var. Fero.
Abi alana alana.
Bunlar burada değil mi C'de?
Buradalar.
Şeydeler de abi. Salak malzemesi yok.
altı x karım var ya. Aa, burada kaldı, vur vur.
Enemies ahead.
Topum yok ya.
Aa, vurdum.
Rush'lar gitti. Yallah lobiye.
Öldü hepsi. Aa, şurada şurada.
Enemies ahead.
Öbürleri baygınmış. Keşke baygınları çek.
Bunların güzel loot'u vardır, atla.
Aa, oradan öbür adamları oynarız.
Uzak görünmüyor ya.
Seri oyna, canım çok az.
Şuradalar. Ama sağ oynayalım
Enemies ahead. Watch out.
Şuradan git, şuradan git.
bence.
Önce sizi loot'a götüreceğim.
Aa, çatı çatıda çatıda çatıda.
Tamam.
Orta C çatı. Adam loot, loot almak için geldi galiba.
Z attı ha. Z attı arkada. Şunun arkasında Z attı.
Enemies ahead.
Ben bir kit basıyorum. Şurada Z olması lazım.
Enemies ahead.
Kaçtı mı? Aa orada Z dedim.
Öldüremedi, öldüremedi. Tut beni, tut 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 tut
Ya ne şerefsiz insan ya.
Kaldır hemen, kaldır
tut.
Bu nasıl bir şerefsiz insan?
hemen, kaldır.
Fero, Fero, ebenin amına, yallah. Yallah.
Yani böyle bir şey. Bitirmek için var ya, elinden geleni yaptı ya.
Oğlum.
Leş ya.
Eğer Miramar'da olsaydın gene gelir seni alırdım. Korkak değilim yani böyle. Kaçayım edeyim. Tarzım değil. Yallah. Yerdeyken nasıl çaresizce bitirmeye çalışıyor ama.
Sikeceğim lan, sikeceğim, sikeceğim hepsini.
Bu iki takıma da başarılar diliyorum ya bu boş hayatlarında. Yüreğim uçtu. Oh, keriz loot isteyen var mı? Atayım şöyle. Attım iki bandaj.
Bana kit varsa
Bir ağrı kesici attım. Bir tane de kit attım.
Abi dikey falan atayım mı?
Yok. Attım şöyle.
Sen de al abi bunları.
Var var bende.
şu kiti ben alayım ya.
Yo, aa dikeyi alırım sadece. Tamam, gerisine hiç ihtiyacım yok.
Tam go.
Hadi gidelim. Nasıl ama arabaya arabaya bile şekilli çukurlu biniyorum.
Hangisi?
Geliyorum abi.
Bunları var ya, ne yapacaksın biliyor musun? Bütün gün oynayacaksın bu P U B G Mobile'i Avel gibi. Bütün gün Ghost döveceksin. Bütün gün. Ghost. Bütün gün. Sıfır delay, tryhard, dog modunu açacaksın abi. Bütün gün Allah ne verdiyse bam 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 döveceksin. Böyle sıkılana kadar dayak yiyecekler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum niye niye yani ne yani bu? Adam diyor sana diyor eksiği yedirteceğim. Başını yedirtirsin. Başını yersin yani.
<laughs>
Mal. Canım hiç yok ama karşıda sanki bir sıkıntı varmış gibime geldi. Ne diyorsunuz?
Allah. Tek yerim ben.
Hemen tararız abi.
Ya öf, korkanın çocuğu olmaz, yürü.
Sol. Eyvah.
Ya bunlar ghost değilse ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
Aa, bakayım nerenin bayrakları?
Aynen öyle.
Türk bayrağı.
Abi dördü birden farklı yere oturmuşlar.
İkisi sol ev, ikisi sağ abi, gördün mü?
Aa.
Bizi bekliyorlar.
K D A'lara bakacağım. Oğlum ananızın amı ya.
iki sıfır altı.
bir on iki falan ya.
Ay gerçekten bunları görün ha. Görün chat görün. Geri zekalılar. Bak şu çılgın kart Uğurcan. Şunları bak bak bak. Benim götü, senin o götünü onu sokarım ha. Amına kodum. Yavşağa bak. Bak nasıl sinirleniyor. Yayından izledikçe sinirleniyor. Bunlar orospu evladı arkadaşlar. Abi bana ya işte bu, bu artık şu şuna ban atmaları lazım ya.
Onların cezası falan yok mu?
Bak yemin ederim içimden geçti, dedim ki Nova'ya gideyim. Yemin ederim size Nova'ya gideyim. Yani Nova'dan geçeyim diye düşündüm.
Bak bak bak.
Ne yapıyor daha?
Hareketlere bak. Loot'a sıkıyor kendi kendine.
Orospu çocuğu işte. Şizofren piç. Bunlar böyle analarına falan küfür yemeyi de bayağı seviyorlar. E, P U B G Mobile bunlara bir şey yapamazsa biz ne yapalım ki?
Bunlar babadan olan nesil yani.
Yo, Baker daha diğerlerinin haberini verecek bana ne yapacaklar diye. Ne, ne yaptırım o şu aptal törsele. Bu yaptırımlar ne olacak bu arada? Ne zaman haber gelecek? Daha vereceğim isimler var. İsimler artıyor çünkü. Bunları banlayacağım bir defa, ağlayacaklar işte. Bütün gün ana anne anne hesabım banlandı anne abi abi taşşanıyım abi. Sana eksi izleteceğim diyor yavşak. Amına koduğum no life dogu. Vallahi ya. Hayatsız orospu evlatları. Ben anlamıyorum ki yani nasıl bir zevk alabiliyorsun Ghost'tayım. Dördü bir de ayrı evler ha. Bak biliyordum. Keşke cam, cam bassaydık belki ölmezdik bu arada ya. Cam basıp geçseydik. Arap olsak böyle yapmazlar ha. Bak sana yemin ediyorum. Arap olsak böyle yapmazlar.
Vallahi.
O kadar diyorum sana ya.
Orospu çocukları. Bir de derler bizi ghost atmak derler. Anasını.
Ya neyi ghost atmadık ya?
Müneccim.
Siktirsin gitsin.
Bak sana yemin ederim. Müneccim yarayım.
Bak bak sesim geliyor. Yanındaki adamlardan sesim geliyor abi.
Barış abi.
Yayını izliyorlar.
Barış abi. Barış abi. Barış abi.
Yine ghost var. Anasını sikeyim.
Barış abi. Barış abi.
Kimin aç?
Abi bu nickleri unutmayın unutmayın. Bunlar orospu çocuğu olarak bilin o nickleri. Anladın? Bir yerde falan görürseniz orospu çocuğu olarak bilin. Onlara yeter. Girdikleri lobide böyle orospu çocuğu damgasını yesinler de.
Uç, uçakta bile geliyor amına.
Uçakta konuşuyorlar.
Kapalı uçak sesi.
Kapalı kalsın abi. Söverler.
Militariyi almak da bir dert. Alıyoruz. Bir sürü takım temizliyoruz. üç tane dört tane orospu çocuğu çapraz atışı tutuyorlar seni.